Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen ve başarılı oyuncusu Burak Özçivit ve bir zamanlar Kara Sevda dizisindeki partneri olan Neslihan Atagül çiftinden yeni görüntüler geldi. İkilinin şoplu fotoğraflarını hayranlara düzenledi. Ben de sizler için hemen aldım ve videomda yerleştirdim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.